Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hatimin nebiyyin ve imamil murselin ve ala alihi ve sahbihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Allahümme ec'alna minhum. Allahümme ehdina bihedihim. Allahümme amin. Önceki derslere katılmayan arkadaşlar için kısa ve genel bir tekrar yapalım inşallah. Vesiletül Felah adlı Osmanlıca bir eser okuyoruz. Eseri Süleyman Sırrı Efendi adında Ermenekli değerli, kıymetli bir alim yazmıştır. Eser Osmanlıca ve e, özellikle baskısını da görmemiştik. Biz mahtut olarak bulmuştuk. Yani yine evlerinde falan basılmamıştı daha önce. Eser birçok konuyu ihtiva etmesine rağmen kısa ve öz olsun diye bizler sadece akaid bölümünü aldık. Akaid bölümünde de biraz daha detay ve teferruat vardı. Onu da kısa öz bir şekilde aldık. Kitabımızda ilk önce e, kitabımızdan e, kelime-i şehadetle başlayan İslam'ın şartları, sonra imanın şartlarına geçtik. İmanın şartlarını bitirdikten sonra Allah'a iman bahsinden devam ettik. Allah'a imanda e, selbi sıfat ve subuti sıfatları okuduk. Subuti sıfatların yarısına gelmişiz arkadaşlar. Selbi sıfatlar nelerdi? Vücut, vücut normalde nefsi sıfattı ama onu da selbi sıfatların arasına kattık. Vücut, kıdem, beka, vahdaniyet, muhalefetun lil havadis, kıyam bi nefsihi. Sonra subuti sıfatlar dediğimiz mana sıfatlarında hayat, ilim, sema, basar, kudret, irade, kelam ve tekvin olmak üzere belli başlı sıfatlar vardı. Bugün Allah nasip ederse irade sıfatından devam edeceğiz. Kıymetli alim Süleyman Sırrı Efendi rahmetullahi aleyhi nefa'anallahu bih diyor ki irade. İrade dilemek manasına olup Cenab-ı Allah murid yani dileyicidir. Allahu Teala dileyendir. Biz dileyendir denilen ne kastedeceğiz arkadaşlar, ne anlayacağız? Yani mecbur olan değildir. Bir kimsede dilemek vardır, bir kimse mecburdur. Birisi ya zorlar onu, icbar altında bırakır, bir iş yaptırır. Ama Allahu Teala böyle değil. Allahu Teala irade sıfatına sahiptir. Hiçbir şekilde bir mecburiyet yoktur. İrade dahi yani irade sıfatı da zat-ı bari ile kaim bir sıfat-ı kadimedir ki ne demektir bu?
Allahu Teala'nın yüce zatına kaim olan bir sıfattır. Bu sıfat da kadim bir sıfattır. Sonradan elde edilen bir sıfat değildir. Bizim vasıflarımız nasıldır? Biz sonradan vasıflar elde ediyoruz. Bugün mesela biz Allahu Teala'nın kudret sıfatını bilmiyorduk diyelim ki. Bugün yeni bir ilim elde ettik. Kudret sıfatını öğrendik. Veya mesela birisi alçı, alçı işini iyi biliyordu diyelim. İşte alçının içerisinde, o ilmin içinde özel bir ilim var diyelim. Onu bilmiyordu, bugün öğrendi. Veya birisi Türkçe bilmiyordu, bugün Türkçe öğrendi, yarın Arapça öğrendi. An be an bizler yeni şeyler öğreniyor, yeni vasıflar elde ediyoruz. Ama Allah Subhanahu ve Teala'da noksan bir vasıf yoktur ki yerini doldurup kemale erişsin. O yüzden Allahu Teala'nın sıfatlarının hepsi kadimdirler. Diyoruz ki irade dahi zat-ı bari ile kaim bir sıfat-ı kadimedir ki vücut ve ademi musavi olan şeyleri vücut veya ademe ve mevcudi evkatten bulunduğu vakte ve ittisafı mümkün olan hallerden bulunduğu hale ol sıfatta tahsis ve tayin eder. O kadar muhakkak bir ibare ki İmam Muhammed bin Yusuf Es-Senusi Hazretlerinin Suğra Suğrasındaki tahkikli ibarelere çok benziyor. Diyor ki vücut ve ademi musavi. Mesela ne diyelim? Diyelim ki ben e, yok biraz şey diyelim. Bugün mesela cuma namazına gittiğimiz zaman İstanbul'da <clears throat> öyle güneşli güzel bir hava vardı ki bir saat sonrasında ne olacağı belli değil. E, kar yağabilir ve yağmayabilir. Şimdi kar dediğimiz karın vücudu ve ademi, vücudu varlığı karın yağması ve ademi yağmaması musavidir, eşittir. Bilmiyoruz bir saat sonra yağacak mı yağmayacak mı? Yağabilir, yağmayabilir de. Şimdi iki şey eşit değil midir? Eşittir. Bu bakın diyor ki vücut ve ademi musavi, yani eşit olan şeyleri vücut veya ademe, vücut veya ademe, buraya kadar geldik. Varlığı veya yokluğu eşit olan iki şeyden bir şeyin varlığı veya yokluğu eşit olduğu halde varlık veya yokluktan herhangi birini tahsis ve tayin eder. Yani mesela ne yapar? Bir saat sonra kar yağacak mı yağmayacak mı? Bir baktık ki karın yağması yağmamasına galip geldi. Terazimiz var, iki kefesi var. Bir tarafa karın yağacağını koyduk, varlık. Bir tarafına da adem yani yokluğu koyduk, yağmayacak diye.
Tam bir saat sonra bir anda baktık ki yağması yağmamasına galip geldi. Biliyoruz ki burada birisinin müdahalesi vardır. İşte bu tahsis ve tayin Allah Subhanahu ve Teala'nın iradesidir. Peki sadece varlık veya yokluğu mu birbirine tercih eder? Hayır. Avukattan vakitlere gelince mesela diyelim ki hangi vakitte yaratılacak bir şey? O vakti ona tayin etmek. Saat bir mesela. Saat bir on üç sıfır sıfır. on iki elli dokuz değil, on üç sıfır bir değil ve diğer bütün vakitler değil de avukattan da bulunduğu vakte saat on üçe mesela onun yağacağı o vakte tahsis ve tayin eder ve ittisafı mümkün olan hallerden, şimdi ittisafı mümkün olan haller, her varlığın birçok hale imkanı vardır. Mesela bir çiçek doğa, bir çiçek yeşerecek diyelim ki. Bu çiçeğin yeşil olması, işte sarı olması, beyaz olması, herhangi bir rengi mümkündür. Bir çocuk doğacak. Çocuk zenci olabilir, beyaz olabilir, işte sarı tenli, buğday tenli, farklı farklı renklerde olabilir. Mümkün olan bütün seçeneklerden, bütün hallerden bir tanesi, yani bulunduğu hale, bulunduğu hal, hangi hal kendisine tayin ve tahsis edildiyse bilmeliyiz ki bütün bunların hepsi Allah Subhanahu ve Teala'nın iradesi ile hasıl olur. Şimdi kıymetli arkadaşlar, tahsis ve tayin dedik ki kudret sıfatının görevidir. Kudret, estağfurullah, irade sıfatının görevidir. İrade demek Allah-u Teala mecbur değildir demektir. Bir de bununla beraber ne vardır? Kudret sıfatı vardır. Kudret sıfatı iradenin tahsis buyurduğu şeyi yaratmak. Kudret bir şeyi bir şeyi işlemeye güç yetmek manasına olup Cenab-ı Allah kadir, yani her mümkünü her mümkünü dilediği vecihle yoktan var eder ve mevcudatı dilediği zamanda dilediği vecihle yok etmeye gücü yeter. Şimdi burada ne anlıyoruz kıymetli arkadaşlar? Allahu Teala'nın kudret sıfatını e, Süleyman, Ermenekli Süleyman Sırrı Efendi'nin yazdığı usul üzerinden anlıyoruz ki işte arkadaşlar biz sadece bu tür yerlerde Maturidi ve Eş'ari usulünden bahsedebiliriz. Çünkü niye? Biz dışlayıcı bir şey yapmıyoruz veya o yanlıştır, bu doğrudur değil. Ama İmam-ı Maturidi Hazretlerinin rahmetullahi aleyhi nefa'anallahu bihi, onun usulü Kudreti şöyle anlamışlar. Onlara göre kudret gücünün yetmesi demektir. Yani güç yetmesi kudret demektir. Tekvin yaratmak demektir. Ama Eş'ari ekolde ise kudret gücünün var olması da yaratmak da yine te, e, kudret sıfatının görevidir. Burada ne anladık? Kudret bir şeyi işlemeye güç yetmek manasına olup Cenab-ı Allah kadirdir. Kadir ne demektir? Kadir, Allah-u Teala kadirdir. Yani her mümkünü, kıymetli arkadaşlar bu çok önemli bir şey. Her mümkünü. Niye bu önemli bir şey? Daha önceki derslerimizde zaten üzerinde çok çok durduk. Ama işte e, Vesiletül Felah'tan sonra derslerimize katılan arkadaşlarımız bu konuda birazcık e, tabii geri kaldılar bu bizim niye işlemiş olduğumuz dersten. İnşallah onlar da farklı bir yerden öğrendilerse o da zaten güzel. Dedik ki bir şeyi tefekkür ederken akıl ona üç hükümden birini verir. Ya ona vaciptir der, ya mümkündür der, ya vacip ne demek? Zorunlu. Mümkün ne demek? Olabilir, olmayabilir de veya imkansızdır der, onun varlığını kabul etmez. Şimdi mesela düşündüğümüz zaman kainatın bir yaratıcısının olması zorunludur. Eğer yaratıcının varlığı olmasaydı, yani bir yaratıcı olmasaydı ya teselsül veya devr lazım gelirdi. Bu teferruatlı mevzuyu daha önce okumuştuk. Şimdi yaratıcının varlığı zorunludur. Yaratıcının ilminin olması, kudretinin olması, iradesinin olması, kelamının olması, bunların hepsi zorunludur. Şimdi vacip, vacip zorunludur. Vacip ne demektir? Akıl onun yokluğunu kabul etmiyor. O zaman o vardır. Bir de imkansız diye bir şey var kıymetli arkadaşlar. Mustahil veya muhal veya mumteni veya imkansız. İmkansız ne demektir? Akıl onun varlığını kabul etmiyor. İki zıt şey bir arada bulunabilir mi? Şu birisi diyor ki ya dışarı bakıyorum hem gece hem gündüzdür. Hem gece hem gündüz bir arada bulunamaz. Veya bir cisim hem beyazdır hem siyahtır. Böyle bir şey de mümkün değildir. Veya deve deve olduğu halde, iğnenin deliği de iğnenin deliği olduğu halde deve iğnenin deliğinden geçemez. Çünkü deve büyüktür, iğnenin deliği küçüktür. Asla oradan geçemez. Şimdi arkadaşlar buna da ne diyoruz? İmkansız diyoruz. İmkansız ne demektir? مَا لَا يُتَصَوَّرُ فِي الْعَقْلِ وُجُودُهُ. Akıl, akılda varlığı kabul edilmeyen şey. O zaman yoktur ve yokluğu zorunludur. Vacip ise vardır, varlığı zorunludur. Mümkün ise var da olabilir, yok da olabilir, fark etmez. İşte dışarıda bir ağaç var, dışarıda bir deniz var. İşte derenin suyu e, kahverengidir mesela. Dağlar olduğu zaman mesela zap suyunun rengi koyu yeşil, kahverengi mesela.
Şimdi bunlara da biz ne diyoruz? Mümkün. Allahu Teala'nın kudret ve iradesi vacip ve mustahile taalluk etmez. Mümkünata taalluk eder ki bakın Süleyman Sırrı Efendi rahmetullahi aleyhine dedi? Kadir yani her mümkünü dilediği vecihle yoktan var eder ve mevcudatı dilediği zamanda dilediği şekilde, bu vecih şekil demektir, yok etmeye de gücü yeter. Şimdi neden demedi? Neden özellikle demedi ki Allah-u Teala her şeyi demedi de yani her mümkünü dedi? Çünkü vallahu ala kulli şeyin kadir. Ayet-i kerimede geçen vallahu ala kulli şeyin kadir, yani ala kulli şeyin mümkinin kadir. Diğerine demiyoruz biz. Şimdi vacip ve mustahile bunu söyleyemezsin. Neden? Çünkü Allah-u Teala'nın kudreti vacibata taalluk etmez. Taalluk ederse ne demektir? Vacip, vacip ne demekti? Vardır ve varlığı zorunludur. Eğer kudret ona taalluk ederse ne yapar? Onu ya var eder ya yok eder. Var edecek, e zaten var. Varı tekrar var etmek tahsilul hasıldır. Var edeni var etmek tahsilul hasıl abes bir iştir. İlah abes bir işle iştigal etmez. Yok ettiğini düşünelim. E sen ona az önce ne dedin? Sen dedin ki bu varlığı zorunludur. Vaciptir dedin. Peki vacipse sen nasıl onu yok edeceksin? Eğer yok olabiliyorsa o zaman ona sen vacip diyemezsin. O mümkündür. Var olabilir, yok olabilir. O zaman Allah-u Teala'nın zat, e, kudreti vacibata taalluk etmez. Şimdi Allah-u Teala'nın zatı vacibul vücut değil midir? Evet, vacibul vücuttur. O zaman Allah-u Teala'nın kudreti kendi zatına taalluk etmez. Allah-u Teala kendisi e, üzerinde bir amel yapmaz. Mesela haşa kendi ilmini yok eder, kudretini var eder, yok eder, kelamını var eder, yok eder. Böyle bir şey denilemez. O yüzden arkadaşlar bir kişi şunu diyemez. Allahu Teala dilediği şekilde kelamını, dilediği, bak kelamını dilediği zaman dilediği şekilde kelamını yaratır veya Allah'tan sudur eden kelam gibi şeyler söyleyemez. Onları söyleyemez. Allah'ın kelamı da kadimdir. Allah'ın kelamı Allah'ın meşiyetiyle şey yapılmaz, bağlanamaz. Bu biraz derin bir mevzuydu. Mustahile gelelim, imkansız. Mesela Allah-u Teala'nın bir ortağının olması vel-iyazu billah iki üç ilah olması imkansızdır. Geçenki dersimizde zaten arkadaşlar da tek tek elhamdülillah birkaç arkadaşımız da bunu söyledi. Allah'ın bir ortağının olması mümkün değil. İki ve üç ilahın olması mümkün değil.
O zaman bir insan şunu diyemez. Allahu Teala kendisin, kendisi gibi bir varlık veya başka bir yaratıcı yaratabilir mi? Veya kendisinden daha büyük birisini yaratabilir mi? Böyle bir soru Allah'ın kudret ve iradesinin görevini bilmeyen bir kimse tarafından sudur etmiş cahilane bir sözdür. Kudret sıfatı bu şekilde kıymetli arkadaşlar. Kelam sıfatına gelelim. Kelam söylemek manasına olup Cenab-ı Allah mütekellim, yani söyleyip kullarına bildirendir. Allah-u Teala'nın kelamı vardır. Bu kelam sıfatı dahi, evet bu kelam sıfatı da sükut ve afat-ı batıniyeye munafi ve ilim ve irade sıfatlarının da gayri olarak zat-ı bariyle kaim bir sıfat-ı kadimedir. Bu arkadaşlar kelam sıfatı sükut ve afat-ı batıniye. Mesela e, diyoruz ki sükut arkadaşlar kelam edememek demektir. E, mesela afat-ı batıniye ne demektir? Ki afat-ı batıniye zaten misalde de vermişiz. Bebek misali kelamı tasarlayamamak. Mesela bir afat-ı batıniye veya mesela haşa bazı insanlar vardır kendisinde belli bazı özürler olduğundan ötürü bu engellerden, bu özürlerden ötürü e, konuşamıyor mesela. Haşa Allah-u Teala için konuşur demiyoruz. Kelamı vardır. Kelamı da sukut ve afat-ı batıniyeden münezzehtir. Allah-u Teala'nın kelamı sukut ve afat-ı batıniyeden münezzehtir. Ama aynı zamanda başka gruplar ve başka fırkaların da dediği şöyle bir şey vardır. Derler ki kelam sıfatına gerek yok. İlim sıfatı veya irade sıfatı zaten kelam sıfatını kapsar. Biz diyoruz ki öyle bir şey yoktur. Bu sıfat e, ilim ve irade sıfatlarından başka, yani başlı başına bir sıfatı kadimedir. Tekvin sıfatına geldik kıymetli arkadaşlar. İcat ve ihdas edip, Allahu Teala icat ve ihdas edip bir şeyi meydana çıkarmak manasına olup icat ve ihdas edip bir şeyi meydana çıkarmak. Yani Allahu Teala bir şeyi meydana çıkarıyor, ihdas ediyor, icat ediyor, yani yaratıyor. Cenab-ı Allah mükevvin, yani dilediği vecihle icat ve idam eder. Yani Allahu Teala'nın yaratıcı olması tekvin sıfatı ile ifade edilmiştir. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Yani ne güzel, bakın bir Maturidi e, usulü okuduk elhamdülillah. Maturidi usulü bir de Eş'ari usulü. İkisi de birbirinden güzeldir. İkisinin tadı farklı, çok güzel yani.
Bizler elhamdülillah her iki mezhebinde, her iki aslında iki ayrı mezhep dahi olduğunu kabul etmiyoruz zaten. Ama iki farklı usul. Mesela her bir hocanın kendine özgü bir ders anlatım şekli vardır. Her birinin anlatım şekli farklı, her birinin de anlatımı çok güzeldir. Rabbim onlara rahmet eylesin. Bizlere de onların ilminden istifade etmeyi nasip eylesin. Cenab-ı Hakk'ın caiz olan sıfatları nelerdir? Cenab-ı Allah hakkında caiz olan sıfatları dahi bilmek lazımdır. Yani ey kardeşlerim diyor bize Süleyman Sırrı Efendi rahmetullahi aleyhi. Diyor ki Allah hakkında mümkün olan şeyleri de bilmen gerekiyor ki yanlışa düşmeyesin. Onlar da bir cümle kısaca özetle onlar da nelerdir? Eşyayı mümküne gibi zat-ı barinin muktedası olmayarak vücut ve ademi musavi olan şeyleri işlemek veya terk eylemek. Yani diyor ya biz bunu şeyde okumuştuk. E, Suğra Suğra'da okumuştuk. Demiştik ki ve emmel caizu fi hakki teala fe fi'lu kulli mumkinin ev terkuhu salahan kana ev dıddehu. Yani salah olsun olmasın fark etmez. Allahu Teala hakkında bütün kainattaki var olan her şeyi yaratmak veya terk etmek. Terk etmek ne demektir? Yaratmak veya yaratmaması mümkündür. Allahu Teala kimimize çoluk çocuk veriyor, kimimize kimimize vermiyor. Veya mesela biz bazılarımız ibadet ediyoruz, estağfurullah yani çalışıyoruz. Yaptığımız çalışmanın karşılığı olarak Allahu Teala bize zenginlik vermiyor. Bazı kimseler de vardır. Karun gibi adam yani ne yaparsa para kazanıyor. Adamın işte binlerce evi var, yüzlerce evi dairesi var mesela. Yani Allahu Teala fi'lu kulli mümkinin ev terkuhu. Bir şeyi yapması ve yapmaması Allahu Teala hakkında mümkündür. Allah'a zorunlu bir şey yoktur. Dilediğine rızık verir, dilediğine mal mülk verir, dilediğine hiçbir şey vermez. Ama unutmayın peygamberlerine hiçbir şey vermedi dünya namına. Peygamberleri çok az mal ile e, dünya zevklerinden, dünya keyiflerinden az bir istifade ile dünyalarını değiştirdiler. Bu da bizim için bir tesellidir. Onlar da bir, cüm, bir cümle özetle eşyayı mümküne gibi Zat-ı barinin muktedası olmayarak, Zat-ı barinin muktedası olmayacak. Yani zatının gereği değildir. Zatının gereği olsaydı arkadaş, yani Allah'a farz olsaydı, vacip olsaydı, gerekli olsaydı ne olurdu? Allah-u Teala bunları yapmak zorunda olurdu. Haşa, böyle bir şey denmez. Zat-ı barinin muktedası olmayarak vücut ve ademi musavi olan şeyleri, varlığı ve yokluğu eşit olan şeyleri işlemek. Allah-u Teala mesela işte bazen bize yağmur veriyor, bazen kar veriyor, bazen doğal afetler veriyor. Rabbim bizi doğal afetlerden muhafaza eylesin.
hayırlı ve bereketli e, fiiliyatlarından Allahu Teala'nın hayırlı bereketli e, amelleri ne yaratıyorsa onları talep ediyoruz. Diyor ya, Ya Rabbi ben senin hiçbir şekilde e, fadlından, ikramından zengin değilim. Veya terk eylemek ve yaratıp yaratmamak. Dilerse yaratır, dilerse yaratmaz. Ve yarattıklarını da yok edip etmemek. Yarattıklarını da dilerse yok eder, dilerse yok etmez. Ve i'zaz ve izlal etmek. Kimisini zelil ediyor, rezil ediyor, kimisini aziz kılıyor. Yani şeref veriyor, izzet veriyor kendisine. Ve zengin veya e, züğürt etmek, züğürt fakir demek arkadaşlar Osmanlı Türkçesine göre. Allahu Teala zengin de eder, kimisini kimisini züğürt eder gibi şeyleri Cenab-ı Allah hakkında caiz, yani işleyip işlememek musavidir Allah Teala için. İşte bununla beraber arkadaşlar bunların e, altında en önemli olan şey ne? Allahu Teala dilerse peygamber gönderir, dilerse göndermez. Yani Allahu Teala için peygamber göndermesi imkansız değildi. Allahu Teala bizim e, yani bizlere merhamet etti, izzet ve ikramından ötürü lütfuyla bizlere verdi. Yoksa bize göndermesi vacip değil idi. Cenab-ı Allah hakkında mumteni olan şeyleri okuyalım. Çünkü vacibatın zıttıdır. Ondan sonra dersimizi bitiririz. Mesela bir adedin hem çift ve hem tek olması gibi aklen ictima'u dıddeyn ve hem çift ve hem de tek olması gibi irtifa'u nakidayn mumteni' olmakla sıfat-ı selbiye ve thubutiyeleri gibi umumen sıfat-ı vacibesinin zıtları Cenab-ı Allah hakkında muhal ve mumteni'dir. Şimdi arkadaşlar bazı şeyler vardır ki imkansızdır. Mesela bir hem çift hem tek olması. El adedu imma ferdun imma zevcun ev ferdun. Bir sayı ya tektir ya çifttir. Ama bir sayının hem tek hem çift olması ictima'u dıddeyn demektir. İctima'u dıddeyn ne demek? İki zıttın bir arada bulunması. İki zıttın bir arada bulunması imkansız. Veya hem çift hem de tek olmaması, bir sayı ya çifttir ya tektir. Hem çift hem tek olması içtima'u dıddeyn, iki zıttın bir arada bulunması demek. İkisini kaldırdığın zaman sayı ne tektir ne çifttir demek de irtifa'u nakidayn, birbirinin karşıtı olan iki şeyi kaldırmak, bu da imkansızdır.
işte nakidayn gibi mumteni olmakla sıfat-ı selbiye ve subutiyeleri gibi umumen sıfat-ı vacibesinin zıtları. Az önce zikrettiğimiz selbiye ve subutiye, vücut, kıdem, beka, vahdaniyet, muhalefetun lil havadis, kıyam bi nefsiye altı selbiye, hayat, ilim, semi', basar, kudret, irade, kelam ve tekvin olmak üzere sekiz tane de subutiye sıfatlar ya da mana sıfatları, maneviye sıfatlar. İşte bu vasıfların da zıtları Cenab-ı Allah hakkında muhal ve mumteni'tir, imkansızdır. Şimdi hayatın zıttı ölüm, ilmin sıfatı cehalet, görmenin sıfatı görmemek, basarın sıfatı, sem'in sıfatı işitmemek, kudretin sıfatı acziyet, iradenin sıfatı mecburiyet, kelamın sıfatı kelam edememek, tekvinin sıfatı yine acziyettir kıymetli arkadaşlar. Bunlar Allah-u Teala hakkında imkansızdır. Bugün bir kimsede bu sıfatların zıtlarından biri varsa o ilah olamaz. Yani adam diyor ya ben diyor işte yaratıcıyım. Sen yaratıcı mısın? Evet. Yarın ne olacak bilmiyor. Veya bu duvarın arkasında ne var bilmiyor. Ve bunun gibi yüzlerce, binlerce mevzu vardır. Ama işte mustahil olanlar bunlardır arkadaşlar. Binaen aleyh Cenab-ı Allah hakkında vücud ve kıdem ve beka muhalefetü lil havadis ve hayat ve ilim ve emsali emsali sıfatları vacip olduğundan ötürü bunların zıtları, nakitleri bulunan adem, hudus, imkan, fena, mümkinat, bu mümkünat-ı müşabehet, mümkünat-ı müşabehet, benzerlik imkanı ve ölüm, mevt ve cehil, cehalet ve aciz ve ikrah, ikrah mecburiyet, mumteni' ve muhaldir. Anlaşıldı kıymetli arkadaşlar. Bunlar da Allah-u Teala hakkında imkansız olan şeyler. Eğer e, tercümesini istiyorsanız buraya bakabilirsiniz. Allah-u Teala Süleyman Sırrı Efendi'ye rahmet eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.